Merhaba arkadaşlar, ben PENÇE WildCraft kanalından Pençe. Şimdi YouTube kapanıyor diye bir sıkıntı çıkmış. İnsanlar o yüzden son videom olabilir falan. Arkadaşlar çoğu insan YouTube var diye evde kalıyor. Yani YouTube ve Netflix kaldırırsa tüm insanlar bahçeye yakın eder. Ha gene kapalı tutar. VPN uygulamalarından birini kullanıp dilimizi değiştiririz. Başka bir ülkenin şeyiymiş gibi gösteririz kendimize. Yükleriz telefonumuza YouTube'u. YouTube İngilizce olur ama aramalarımız Türkçe ya da bazı videoları İngilizce izleriz, harika. Bu arada Türkçe kanallar kapanabilir mi? Onu valla onun hakkında bir bilgim yok. Eğer kapanırsa kanalım ve böyle bir şey olursa ben İngilizce bir kanal açıp orada size Türkçe şekilde ben yani kendi sesimden tanırsınız herhalde. Kendimi tanıtırım. <sighs> Neyse. Yani YouTube ve Netflix'in kapanacağını düşünmüyorum. Twitter'da mıymış neymiş. İnsanların %90'ı YouTube ve Netflix sayesinde evde kalıyor. İnsanlar sırf evde sıkılmamak için Netflix aldı. Netflix olmasa birbirlerinin evine gidip sürekli gelirler. Öyle bir şey olursa herkes VPN kullansın. Kendisinin başka bir ülkenin vatandaşı gibi gösterirse sıkıntı kalmaz. VPN kullan. Yani tek diyeceğim bu. Ben de yok şu an ama. Neyse, görüşürüz.